Ara geliyorum reklamın iyisine, kötüyse bile iyi yapıyorum gelişine. iPhone'u veriyorum çekilişe hak edene. Soran olursa bize hayta hep zirvede. Ya hayta hayta viral hayta geldim buralara. Arkadaşlar şu anda arabada Makedonya'da şarkı mangır mangır dinleniliyor. Herkes biliyormuş. Açtık şarkıyı dinliyoruz. Şu anda kanoya doğru ilerliyoruz. Taksici bizi altı yüz dinara şu aşağı tarafa bıraktı. altı yüz dinar yaklaşık bir e, üç yüz T L yapıyor. Yarı yarıya yani gerçekten de. Böyle muazzam bir yer. Şimdi kano yapmaya gideceğiz. Abi çanta niye sırtında diyeceksiniz. Neden sırtımda? Çünkü e, buradan direkt direkt başka şehre gideceğiz. Otogara gideceğiz. Bırakmak istemedim başka yere. Böyle muazzam bir yer. Şimdi buradan yürüyeceğiz. Buradan daha yürüme yolu. Araba maraba geçmiyor. Arka tarafta kano yapacağız. Adam dedi ki ama tekne turu da yapabilirsiniz dedi. Öyle de güzel oluyor dedi. Hani kano yorucu olur dedi kollarınızla ama biz buraya zaten eğlenmeye geldik. Buradaki abiye söyledim, dedim biraz bize indirim. Biraz bize indirim yap. Normalde beş yüz lira bir saati değil mi?
Aynen.
Bir saati beş yüz lira. Şöyle bir bilet aldık. Arkadaşımız da Türkçe biliyor. Ne haber?
Türkçe valla biraz.
Nasıl öğrendin? Nasıl?
English, English.
Ne? Yok yok. Nerelisin? Where are you from?
Uh, Macedonia.
Ha, Makedonyalı. E, kim Arnavut? Arnavut dedi.
Arnavut.
Abi mi Arnavut?
Bu Arnavut. Bu konuşun Türkçe abi.
Arnavut mu? Türkçe daha mı konuşuyor?
Ömer, este Ömer.
Ömer. Sen Türkçe biliyor musun? Arnavut arkadaş dedim Türkçe konuş, konuşmak istemiyormuş, neyse. Ondan ziyade şimdi e, tekne turu yapacağız. Bekliyoruz. Bir saatlik bir mağara turu var. Herkes bekliyor. Şöyle yukarıya çek. Biz aşağıdayız. Bu tekneyle gideceğimizi söyledi. Bekliyoruz, şu anda gideceğiz. Canlarım benim, tekne turuna bindik. Serin serin püfür püfür esiyor. İnsanlar da burada, İngilizlerle beraber bindik. Herkes burada. Hep beraber el sallıyorlar. Şöyle bir görüntü. Muazzam. Mağaraya doğru ilerliyoruz. Bir saatlik bir tur. Tekne turuna devam ediyoruz. Böyle çok güzel yerlerden geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Dağların arasından geçiyoruz. Şu ileride de bak kano var. Kanoda da aynı şekilde gidebiliyorsun ama üç saat sürüyormuş. Söyledim zaten. Biz onu tercih etmedik. İyi ki tekne turunu tercih etmişiz. Daha güzel. Aa, şurada kazla gidiyor. Böyle bir yerde iniş sağladık. iki dakika yürüme mesafesi mağaraya gidiyormuş. Ben zannettim ki direkt e, tekne giriyor oraya ama yürüyerek girecekmişiz. Şu an yukarı doğru çıkıyoruz. Ay. Hiç bana göre değil böyle şeyler.
Abi mağaranın girişi bu şekilde. Serinlik geldi, buz gibi. Yerler kaygan olabilirmiş. Dikkatli inelim. Yavaş yavaş iniyoruz aşağı doğru. Bayağı iyi. Gerçekten çok iyi. Şöyle bir görüntü. Yavaş yavaş iniyorum ben de şuradan. Size çekmek için bak tripod getirdim. Tripodla çekiyorum. Mağara bu şekilde. Yukarıda göstereyim. Bayağı iyi. Görüntü muazzam. Görüntü muazzam. Arkadaşlar şu an mağaranın içi gerçek bak gerçekten çok iyi. Yere düşüyordum. Aman Allah'ım. Dikkatli olmanız. Yukarıdan sular damlıyor zaten. Gerçekten çok iyi. Bayıldım. Mağaradan çıktık. Mağaranın deliği şuydu. Şu tarafta. Onun içindeydik. İçerisi buz gibiydi. Ee, çıktım bir daha hararetlendim dışarı çıkınca buharlaştı. Gözlüklerim buharlaştı. Tansiyonum düşüyordu öyle söyleyeyim. Kahvaltı bile etmedik fark ettiyseniz onu çekmedim. Çünkü kahvaltı bile etmedik. Biraz yoruldum. Yalan yok. Ama buraya gençken geleceksin kardeşim. Vallahi gençken geleceksin. Şu harikayı göreceksin. Tekneden indik. Şimdi taksiye doğru ilerliyoruz. Taksiyi çağırdık direkt geldi adam. Yine altı yüz anlaştık. Şimdi gelmiş bizi bekliyor. Geri doğru dönüyoruz. Eğer e, Ohrid videosu uzun olursa, yani bu tekne turu videosu çok uzun olursa sadece bunu burada bitireceğim. Öbür kısmını da orada çekeceğim. Bakalım. Şu an ilerliyoruz.
Gel kızım.
Merhabalar. Çekelim abi.
Merhaba.
Abi nasılsın, iyi misin?
İyi, siz nasılsınız?
İyi şükürler olsun. İsmin nedir abi?
Fethi, Bursa'dan geliyoruz.
Bursa'dan mı? Biz de İstanbul'dan abi.
Evet.
Turla mı geldiniz?
Turla geldik.
on numara. Biz de kendimiz geldik burada. YouTube çekiyoruz.
Süper.
Selam ver abim. Görüşmek üzere. Ablacığım sen de selam ver. Yoruldunuz bayağı değil mi?
Ya sen ne diyorsun?
Çok.
Bu yaşta gelinmez ki.
Vallahi. Ama var ya yukarı doğru mağara var. Tekneyle götürürler zaten sizi, çok güzel.
İnşallah.
Bayıldım oralara. Bayıldım.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi. Şöyle bir pizza söyledik. üç yüz seksen Makedonya parası. Yani kırk, yüz elli, yüz doksana falan geliyor. Standart bu. İki kişi yer. Doyar da. Hamburger de vardı arkamızda. Ondan sonra şurada self servisli yemek de vardı. A V M'ye geldik bu arada. A V M'deyiz. Canlarım benim, yemeği yiyeceğim. Bu videonun da burada sonuna geldik. Sizleri çok ama çok seviyorum.
Ee, oraya gideceğiz. İsimleri pek yanlış söylüyorum. Kusura bakmayın. Pek de bilgim yok biliyorsunuz. Sadece ben gezi eğlence amaçlı. Kendim geziyorum. Sizi de gezdirmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna. Bunların hepsini de yaptıysanız, ortada kaldıysanız yine beğenme butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.